Elektrokimyasal piller ikinci soru tipiyle karşınızdayız. Elektrotların cinslerini kontrol ettiğimizde bir tanesi kurşun, diğeri sodyum. Kurşunla sodyumun tepkimelerine baktığımızda sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş, verilen potansiyel yükseltgenme potansiyeli. Sodyumun değerliğine baktığımızda sodyum sıfırdan artı 1 yükseltgenmiş, yükseltgenme potansiyelleri. Çözeltilerin cinsleri farklı bile olsa elektrotların yükseltgenme potansiyeline bakılır. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan kap anottur. Bu durumda sodyumun yükseltgenme potansiyeli kurşundan büyük. Öyleyse sodyumun bulunduğu kap anot, kurşunun bulunduğu kap katottur. Anotta elektrot, katotta çözelti tepkimeye girer. Şimdi tepkimelerimizi yazalım. Anot tepkimesi sodyum metali ile başlıyor. Bize verilen tepkimeye baktığımızda sodyum artı 1 iyonu haline geçiyor. Bir elektron verdi. Tepkimeyi direkt aldığımız için potansiyelim artı 2,71 volt. Katot tepkimesini yazıyoruz. Katot kurşun artı 2 iyonuyla başlayacak. Yani bize verilen tepkime ters çevrilmiş. Öyleyse potansiyeli de ters çeviriyorum. Artı 0,12 idi. Eksi 0,12 volt yazıyorum. Alınan verilen elektron sayılarını eşitliyoruz. Sodyumun bulunduğu tepkimeyi 2 ile kurşunun bulunduğu tepkimeyi 1 ile genişletip topluyoruz. 2 tane sodyum katısı kurşun artı 2 iyonuyla tepkimeye giriyor. Kurşun katısı 2 tane sodyum artı 1 iyonuna dönüşüyor. Elektrotlardan dolayı oluşan pil potansiyeli farkı da 2,71 ile eksi 0,12'yi topladığımızda artı 2,59 volt. Çözelti derişimlerini kontrol ettiğimizde 1 molardan farklı olduğunu görüyoruz. O zaman Nernst eşitliğini kullanacağız. Nernst eşitliğinde gerçek pil potansiyeli eşittir E0 pil eksi yuvarlayarak kullanıyorum 0,06 bölü alınan verilen elektron sayısı çarpı logaritma ürün bölü giren, yani anot bölü katot. Ürünler kısmına baktığımızda kurşun katı, o zaman sodyum artı 1 iyonunun karesi bölü girenlerde sodyum katı kurşun artı 2 iyonu derişimini alıyorum. Denge sabitini hatırlayalım. Akualar ve bir de gazlar alınıyordu. Şimdi konuya devam edelim. E pil değeri eşittir. Elektrotlardan dolayı oluşan pil potansiyeli farkım 2,59.
Eksi 0,06 bölü alınan verilen elektron sayısı 2 çarpı logaritma. Sodyumun bulunduğu kaptaki derişimimiz 1 molar 1'in karesi bölü kurşun iyonlarının bulunduğu kaptaki derişimim 10 üzeri eksi 2. Bu da eşittir. 2,59 eksi 0,03 çarpı logaritma. Şimdi matematiksel kısmı yapalım. Şuradaki değerimiz 10 üzeri 2'ye eşit. Logaritma 10 tabanında olduğu için 10 üzeri 2 dediğimiz yer 2'ye eşit. Yani 2,59 eksi 0,06 bu da eşittir. Artı 2,53 volt. Çıkan sonuç sıfırdan büyük olduğu için bu pil kendiliğinden çalışır deriz.